Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir Scary Teacher videosuyla daha tekrardan sizlerle birlikteyiz. Biliyorsunuz ki bir önceki videoda Scary Teacher'ın kurabiyeleri yerine sahte bir kurabiye koymuştuk. O Scary Teacher de sahte kurabiyeyi yemişti ve kırılmıştı dişleri. Böylelikle oyunu kazanmıştık. Tıklayalım. Uzun zaman sonra yeni bir videoyla. Winter Special 2023'te kalmıştık, değil mi? Aynen. Stick to a Pie diye bir yeni bölüm gelmiş. Şimdi biz o yeni bölümü yapacağız. This time make Mrs. T stick to the piece of slice. Yani bu da diyor ki bu sefer Bayan T'nin dilim parçasına yapışmasını sağlayın. Tamam. Başlayalım. Bir ses geliyor. Müzik sesi değil mi? Oyundan ses geliyor. Ha. Ne yapıyor? Ha. Oo, kek. Kek yapıyor bak. Herhalde doğum günü. Tanya'nın bir planı var. Ha, tamam. Tamam. Tease Mrs. T by spoiling her cake. Ne diyor? Anladım. Şimdi halının altında bir şey yok. Buradan giremiyoruz. Neyse, biz şuradan girip başlayalım. Şu televizyonu artık bir kapatmayı öğren. Heh, tamam. Şimdi devam edebiliriz. Şimdi şu dolapları açıp bakıyorum. Bir şeyler çıkar belki. Şimdi bak. Açıyorum şuraları. Aç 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 aç. Ben bunu, şu fotoğrafı görmüştüm ya. Eskiden görmüştüm öyle fotoğraf. Neyse. Hadi aç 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 aç. Aç, devam et. Hemen. Şuradan çık. Bir saniye. Bir saniye, Scary Teacher orada. Heh. Allah. Ay, sıkıştım orada. Burada bir şey yok. Burada açacak bir yer olmadığı için zaten geçiyorum burayı direkt. Tamam. Şuralara bir bakalım. Tamam. Buralar boş galiba. Tamam. Şu masada bir şey oluyordu ama şu anda yok. Bazen oluyor, bazen olmuyor işte. Heh. Tamam, mutfağa geldik. Şimdi mutfağa bir göz atalım. Aha. Aha. Ha. Find something to cut the cake. Keki kes gibi bir şey söylüyor. O zaman bıçak gibi bir şey mi bulacağız? Olabilir. Hemen şuraları açıp o zaman bulunmamız gereken şeyi bulalım. Hemen aç. Aç, bak buralarda hiçbir şey yok. Masanın üzerine bakalım diyecektim ve knife. Ha, bıçak var burada. Use the knife wisely. Ha, şimdi bunu keseceğiz bu şekilde. Kestik. Pastayı kestik. Find something to spoil the cake. Keki yapıştır gibi bir şey söylüyor. Yapışkan mı bulacağız şimdi?
Hemen şuraları açalım. Şu ayı tuzağını bir alalım. Belki lazım olur. Ha, şurada kibrit var ama kibrite ihtiyacım yok yani. Ay. Attım. Şimdi aldım. Benim kibrite ihtiyacım yok yani. Her bölümde oluyor zaten. Bir işe yaramıyor. Sadece ilk bölümlerde bir işe yarıyordu. Ama artık yaramıyor yani yeni bölümler çıktığı için. Heh. Tamam, şimdi şöyle gidelim. Abi bu şu masanın üzerine bakalım. Aha. Burada süper glue. Bu ne? Aha. 3 tane şey var. Aha, bal var. Use super glue wisely diyor. He, bu süper glue'yu kullan şimdi diyor. Ha, acaba şimdi şu pastayı bir yapıştıracağız bu şekilde. Yapalım. Ha, dök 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 dök. Ah, yapıştıracağız. Use whipped cream wisely. Bir saniye. Hangisi whipped cream'di? Şu mu? Bakayım. Whipped cream. Evet, tamam. Bunu dök diyor şimdi. Kullan diyor yani. Heh, tamam. Tamam. Bak, run before Mrs. T catches you diyor. Ha, tamam, bu kadarmış abi. Balla bir işimiz yokmuş. Balı öylesine koymuşlar. Tamam. İşimiz bitti ama orası şey var. Dikkat. Tamam. Hadi. Tamam. Artık rahatız. Ay, bir saniye. Aç şu balı gitsin ya. Oğlum ama nimet atılmaz. <laughs> Neyse. Ha, şunu da at. Sonra girelim hadi. Oh. Ha, bal oraya gitmiş. Bakalım. Bak bak nereye gidiyor şu anda. Bekliyorum. Evet. Ne olacak şimdi? Çıktı. Heh. Şimdi işte o an geliyor. Lan oğlum. Sakın ha, ben ona yapıştırıcı sürdüm lan. <gasps> Ana, ağzı yapıştı. <laughs> Yapıştırıcı sürmüştüm. Ağzı birbirine yapıştı. <laughs> Abi çok iyi bir şakaydı ama bravo. Aha. Scary Teacher'ın doğum günü bugün. Happy New Year 2024. Ha, evet. Demek ki bu da ağzını birbirine yapıştırma şakalıymış. Neyse, neyse arkadaşlar. Bugünkü videomuz da bu kadardı. Eğer bu tür videolarımın daha fazla gelmesini istiyorsanız videoma like atmayı, yorum yazmayı ve kanalıma da abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.